Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bir video olacak mı olmayacak mı şu anda belli değil arkadaşlar ama Enigma diye bir güncelleme geldi bildiğiniz üzere. Bu güncelleme ile ilgili bosslardan düşürebileceğimiz olan bir parşömen söylendi arkadaşlar. Bayağı uzun bir süre kestik ki birçok insan da muhtemelen bunun peşinde şu anda. Şansıma sonuncusunda buldum. Argos'tan düştü bu arada, merak edenler için onu da söyleyeyim. Bana burayı gösteriyor şu anda. Herkese sanırım farklı giriş yerleri gösteriyormuş. Bana buralarda bir yeri gösteriyor. Buna tıkladığım zaman ne olacak onu da bilmiyorum. Umarım güzel şeyler olur. Hadi bakalım bir tıklayalım. Bu parşömeni yalnızca grup lideri kullanabilir diyor. Peki abi. Ben kendimden grup kurayım. Şamanımızı alalım. Tıkladığımız zaman ne olacak? Kanka. <laughs> Bu ne oğlum? Aha. Beyler tam nokta atış atmamız lazımmış sanırım. Enigma Tapınağı'na girmek ister misin? Bir günlük ödül alabilirsin diyor. Girelim bakalım. Şaman'a da bir şey geldi. Ondan da kabul ettik ve şu anda içerisinin girişindeyiz yani. Buradan bir portal var. Portala girene kadar bir dakika süremiz falan filan olabilir. Böyle şeyler söylüyordu üstünde kağıdın. Şuradan portalı tıklayalım. Savaşı başlat diyelim. Enigma ile vesaire vesaire dedi. Hı. Ne oldu? Bir aşama oluşturuyor. Lütfen daha sonra tekrar dene. Tamam baba, bekleyelim birazcık. Birazcık bekleyelim ufaktan. Tam petlerimizi, metrelerimizi çağıralım abi. Bir daha bir tıklayayım bakayım. Yok, daha hala aşama. Kayıt ol mu var? Nerede kayıt ol var lan? Baba nerede var kayıt ol? <laughs> Pes et var kanka burada. Aşağıda ne yazıyor? Pes et yazıyor kanka. Pes mi edelim kardeşim? Bismillah, daha yeni geldik. Hala aşama oluşturuyoruz. <laughs> Pes et kanka. <laughs> Aha tamam. 4 dakikam varmış arkadaşlar. Savaşı başlat dediğim zaman evet şükür. Aha. Bir şeyler oldu. Umarım ölme hakkı yoktur bu arada. Şamanı dışarıya atar. Bakayım slotlar vuruyor mu? Yok. Slotlar çok fazla vurmuyor en azından şimdilik. Buradaki slotların arkadaşlar elementi rüzgar şu anlık. Muhtemelen bir arkadaşın attığı fotoğraflara göre bu elementler kat ve kat değişiyormuş. Şu an ilk şeyde bildiğiniz normal ETP yaptığımız <laughs> kurbağalar geldi. Ata binemiyor muyum? Güzel soru. Ata binebiliyormuşum. Bu arada içeride binebiliyor. Bu arada chatten arkadaşlar sorun soruları ki ben de deneyeyim onları. Şimdi aklıma gelmez bir şey olur. Ben söylemem. Siz sorabilirsiniz. Şuradan markalarımıza basalım. Hiç uğraşmayalım. Herhangi bir element işliyor mu bilmiyorum ama buraları zaten rahat kestiğim için element denemeyeceğim şu anda. Belki zorlandığımız yerlerde elementleri, itemleri çıkartıp deneyebiliriz. Bakalım. Şu an burada bol bol böyle slot keseceğiz herhalde. Kurbağa dili ho. Evet, kurbağa dili atar mı atmaz mı? Büyük merak konusu arkadaşlar. Şu slotlar niye gelmiyor? Bunlar da gelsin.
En azından ata bindiğimiz güzel oldu. Belki zorlanırsak ata bineriz. Güzel bir şekilde HP absorbe yapa yapa kesebiliriz. Şamanımı kaldırmayı unutmayayım. Şaman da kaldırırken herhangi bir şey istemedi bu arada. Herhangi bir yazı da geçmedi şu kadar hakkın kaldı diye. Yani onunla ilgili de bilgisini vereyim. Şunları toplayalım, tekrardan keselim bakalım. Pelerin bassanı basıyorum da gelmiyor kanka bazıları, anlamadım neden. Tam olarak çözemedim neden gelmediklerini. Basalım bakalım. Tamam, bu sefer geldiler. Birazcık daha basalım. Şunlar da gelsin. Bu bildiğimiz element loncası olanlar belki element boss'unu kesenler bilir. Başta bir hall vardı abi. Orada bol bol slot kesiyorduk. Sonrasında yeni bir mekan açılıyordu. Oraya giriyorduk. Onun gibi bir olay sanırım. Slotlar agresif değil mi? Agresif mi? Bakalım. Agresif. Slotlar agresifmiş. Onu da görmüş olduk. Hemen birazcık daha pelerin atalım. Seri seri keselim burayı bakalım. Kaç stage'den oluşuyor bilmiyorum. Bakalım sizlerle beraber öğreneceğiz. Merdivenden çıksana bir. Çıkılmıyordur herhalde. Baksana şurada bir şey var kanka. Muhtemelen çıkılmıyordur ama bir deneyelim bakalım. Yok. Çıkılmıyor merdivenden. Aha, ilk boss'umuz geldi. Burada karanlık boss olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Karon. Bildiğin üzere bu neydi adı? Adını siz söyleyin. Katakomb'un son bosslarının bir tanesi girmeden önce. Bunu da kestik çok rahat bir şekilde. Fazla da bir hasar vurmadı işin açığı. Kesmeye devam edelim. Burada hasarımız hala aynı sanırım. Bir deneyeyim mi? Şurada benim ölümsüzlü bir tane 20 ölümsüzlü ateşli bir şeyim vardı. Evet, bu arada ölümsüz işliyor bunlar arkadaşlar. Bunlara ölümsüz işliyor. Tekrardan çıkartalım, bir kontrol edelim. Evet, bunlara ölümsüz işliyor. Sanırım elementleri ve şeyleri var yani. Efsunları var. Normalde oraya da ölümsüz işlediği için buraya da ölümsüz işliyor ama kurbağalara ne işliyordu bilmiyorum. Enigma metnimiz geldi. Hızlı bir şekilde onu da deneyelim. Şuradan hemen kolyemizi takalım. Bu arada ben şamanı kaldırayım. Yukarıdan bir yazı geçti yok et diye. Dur baba. Keskinlik kapandı. Dur. Bunlar bizim Yohara'nın slotlarına benziyor ama levelleri aynı mı bilmiyorum. Şamanı bir kaldıralım. Şamandan artımızı alalım. Metni de patlatalım bakalım bizleri nereye gönderecek. Beraber öğrenmiş oluruz. Bunları bir tekrar kontrol edelim. Metinden herhangi bir drop atmadı. Ne dedi? Portal oluşturuldu diyor. Portal oluşmuş. Aha. Beyler seçin bakayım. Chat 1 2 3. 1 2 3 dur bakayım. 4. 1 2 3 4 beyler. Seçin bakalım. 1 2 3 4'ten bir tanesini seçsin chat. Onunkine girelim. Acaba hepsine de girecek miyiz tek tek onu da bilmiyorum. Hepsine girmek zorunda olabiliriz bu arada. Ortadan git. 2 tane orta var. 1'e girme. 2 3. 3. Çok fazla 3 yazdı. 3'e giriyorum arkadaşlar. Üçüncü şu. Şamanımı da peşinden tabii koşturayım. Dur bir saniye. Şöyle şamanı da getirdik. Gir çık. Girdim baba. Aha da şaman da buraya işledi. <laughs> Burası çok komik bu arada. Lycanlar, şamanlar falan var. Bu ne oğlum? Oha.
Kanka oha! Ne oluyor lan? Baba kılıç bıçak çiftleri mi dizmemiz lazım buraya? Ha bir dakika lan, şamana vuruyorlarmış. Ben şamanın ekranındaymışım. Tamam şaman öldü lan dedim, ne oluyor? Hasar masar da vuramadı Çarbiyan. Bir enteresan korktum beyler ufak. Ufak bir korktum. <laughs> Güzel bir slot şeyleri olmuş bu arada. Hoşuma gitti. Çok fazla hasar yemiyoruz. Ben şaman da dediğim gibi olunca bir tırstım böyle ufaktan. 37K, 38K. Bunlara da yarı insan işliyor mu? Hemen testingini yapalım arkadaşlar. Şöyle yarı insanlı item giydim. 41K. Yarı insanı çıkarttım. Kaç vuruyorum baba? 38K. Buna da yarı insanlara karşı güçlü işliyormuş arkadaşlar. Şöyle yarı insanlı itemlerimizi takalım. Vallahi Metin 2 Wiki gibiyim beyler. Fenasal Wiki gibi bir adamım yani. Şunları keselim. Bunları da yarı insan işliyormuş. Kılıç bıçak çiftleri işe yarıyor mu bilmiyorum ama. Ne diyor? Gerçek bir canavar bulamadım diyor. Portalı kullan ve tekrar dene. Hı, burada ne? Bunların hepsi aynı herhalde. Şuradan bir girelim bakalım. Şuradan bir girelim. Seyahat et. Portal ile konumu değiştirmek istiyorum. Ne oldu? Bir daha mı keseceğiz hepsini? Vallahi güzel. Doğrusunu bulana kadar keseceğiz herhalde böyle. Aynen aynen. Yana geçtik sanırım. Şunları hepsini bir çekelim üstümüze. Bunları da keselim. Bunları da bir patlatalım. Bileziği de değiştirelim hatta. Bunu da yarılı takalım. Burada kesecek başka bir slot çıkmayacak herhalde. Burada full şaman maman kesiyoruz beyler. Şamanlar en sona kaldı. Okçu yok ama. Ninja var da bıçakçı ninjalar. Ninjalar bıçakçıymış. Keskinliği yak baba. Vur baba. Gerçek bir canavar yine bulamamışım. Ulan ne zaman bulacağım gerçek canavar? Dur şamanı kaldıralım önce. Şuraya girelim abi. Bir baba seyahat et. Evet. Burada da aynı. Peki. Burayı da keselim beyler. Biz doğrusunu bulduğumuz zaman tekrardan kaydı devam ettiririz. Levelinize göre slot ve boss kesin. Slot değil kanka. Bana boss'tan düştü. Aha. O ne lan? <laughs> Pegasus geldi. Arkadaşlar Pegasus'u bulduk. Enigma Generali diye bir şey geldi. Bakalım bunu kesebilecek miyiz? Şöyle bir hemen şeylerimizi yakalım. Killerimizi yakalım. Bu biraz büyük bir abiye benziyor. At üstünden bir deneyelim. Kılıç çevirme falan atıyor bize. Oha. Deprem falan attı beyler skill olarak. Canını görebilir miyiz? Canını görebiliyor muyum? Evet, canı çok da zor değil abi. İniyor yani gayet rahat bir şekilde. Bunu patlatınca herhalde bitecektir diye ümit ediyorum ama. Bakalım. Baba bir ittirmezsen yalnız. Bir şey konuşacağız. Evet. Hazine sandığına bak. Bakayım. Görevi tamamlandı. Gizli odayı bul diyor. Şimdi beyler buradan gizli odayı bulamazsak çok kötü.
Çok kötü kanka. Gizli oda acaba hangisinde? Chat'ten yine bir tahmin alalım beyler. Şurası 1, 2, 3 ve 4 şekilde numaralandırdım. Şuna da üstüne tikimi koyayım. 1, 2, 3, 4'ten bir şey yapın kanka. Verin bakayım bir en çok ne çıkacak. Boss'u bulduğun odaya girdiği bir şey geldi. <laughs> Kimin onu? <laughs> Evet. 5 diyen var. 3, 2, 2, 3, 2. İkiler çok çıktı. İkiler çok çıktı. 2 burası abi. Hem de boss'u bulduğumuz oda. Şuradan bir deneyelim bakalım. Seyahat et. Gizli odaya girmeyi denemek ister misin? Zindandan ışınlanırsın. Umarım buluruz abi. Ne oldu? Aa, bulamadık. Puh. Bulamadık beyler herhalde. Yani dışarıya attığına göre bulamadık. <laughs> Zor oldu. Bir adet GM mesajımız var. Bir ödül sandığı geliyor arkadaşlar. Tabii ki de ona da bakmak için şuradan ben bir ışınlanma yüzüğünü çakayım çarşıya doğru. Bakalım içinden herhangi bir şey elde edebilecek miyiz? Hoştan bir bakalım. Şurada bir posta kutusu olması lazımdı. Şaman'a da geldi bu arada aynı ödül. Şaman'ı da ışınlayalım yanına. Posta kutusundan ödülümüze bakalım. Enigma Tapınağı ödülü diye bir 5 açımlık sandık gönderdi. Acaba gizli odayı bulsaydık farklı bir ödül gelecek miydi veya bunun bir ne bileyim bir şey değişecek miydi, açımı maçımı vesaire, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bunları ilerleyen günlerde muhtemelen anlarız diye düşünüyorum. Şaman'dan da hemen ben alacağım ödülümü. Şuradan kabul et diyelim. Öncelikle surada açalım bakalım. Umarım kayda değer bir şey çıkar. Bu arada baya baya bir uzun süre uğraştık. Şeyi bulmak için, biletini bulmak için. Burayı göstereyim bu arada. İlerleme Enigma Tapınağı bonus diyor. Bonus 25 diyor. Bu ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bunları da belki ileriden çözeriz. İleride çözeriz yani. Hiçbir fikrim yok işin açığı. Bir günlük bir buff vermiş bizlere. Sandığımızda ufak ufak açalım bakalım. <laughs> Şey çıktı beyler. İyi bir şey çıktı. Devam. Paralı asker lisansı ultra epik bir ödül. Nereye gitti o? Asker lisansı. Paralı asker lisansı nereye gitti lan? Şuraya gitmiş arkadaşlar. Burada varmış yeri. Devam. Bu da olur. Canavarlıya çeviririz. Kusursuz küpe sandığı bayağı iyi bir ödül. Kötü ruh kovma kağıdı. Evet. İçinden 25 M çıktı. 1,5 saat farmladım. 1,5 saat farmladım şeyini bulmak için. Biletini bulmak için. Bakalım. Bakalım. Bir tık zenginiz evet. Şaman'dan da tabii ki de açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bilgisini alalım. Umarım herhangi bir şey çıkar bundan artık da içinden bu çıkabiliyormuş deriz. <laughs> Bir tane daha ejder süvari giysisi. Tanrıçanın gözyaşı.
Evet. Bu VS'lik bir like and diz şeyi veriyor, mesajı veriyor sanırım. Şamanımıza şöyle giyelim hemen, verdi. İçerideki şamanlara benzedik beyler. Karakter atabilirim, cinsiyet atabilirim yani içeriye benzemek için. Bir tane de altın giysi kazandık. Keşke Tijin'e baksaydık. Tijin'i görmedim. Gayet güzel bir event gelmiş bence. Tamamen emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz, özellikle canavarlı zırh denerken muhtemelen işinize yarayacak bir event olmuş diye yorumladım ben. Ama yukarıya da bakmak lazım. Gizli odayı bulursak ne değişir, ne olur hiçbir fikrim yok. Ama gizli odayı bulmadan buymuş yani ödül. Ödül buymuş. Yani Hades'ten bir tık beklentimiz vardı zaten bu tarz bir şey olacağına dair ama yani sağlık olsun diyelim. Videoyu burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsinizdir. Event'le ilgili bir yorum yapmıyorum. <laughs> Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
'Cause this time you crossed the line.